Ve muhteşem bir mücadele, Rujj Aksesuar Sofra takımını yenmeyi başardı. Hem de farklı bir skorla diyebiliriz. 4-1'lik skorla. Yanımızda maçın yıldızlarından Semih Türkmen ve Hüseyin Şen Seçer var. Hüseyin, senle başlıyoruz. Muhteşem bir mücadele, galibiyet geldi, güzel futbol.
Evet.
Daha doğrusu atakları değerlendirdiniz diyebiliriz. Akıllı bir futbol.
Evet.
Takım halinde hücum ve savunma. Rujj Aksesuar galiba bu sezon kupaya en büyük adaylardan biri oldu.
Evet. Öncelikle maç çok çekişmeliydi. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Karşı rakipteki arkadaşlarımı kutluyorum. Centilmence bir maç oldu. Ama Kadir Atkın'a sağlıyorum buradan. Yine bana karşı bir galibiyeti yok. Yani bu maçı ona en son galibiyeti vallahi hatırlamıyorum.
En son galibiyeti ne zaman almıştı Hüseyin, hatırlıyor musun?
2013 müydü, 2012'de mi o zaman almışlardı. Yani bizim üstümüz devam ediyor. Adet bozulmadı daha doğrusu. Ondan sonracıma güzel bir maçtı, güzel karşılaşmaydı. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Bu maçı Fatih Tosuner abime armağan ediyoruz. Ayrıca Murat İce de gitsin. Ona da selamlar. Herkese iyi akşamlar. Sözü Semih arkadaşıma bırakıyorum.
Çok teşekkürler Hüseyin.
İyi akşamlar.
Semih, klas asistler, muhteşem paslar, teknik.
Estağfurullah.
Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Estağfurullah. Estağfurullah. Ya geldik işte bu halı saha müsabakaları Rakipbul'da iyi işler çıkmaya başladı. İyi takımlar var. Güzel oluyor. Keyifli bir organizasyon. Çok iyi takım. Yani Sofra daha önce de izleme fırsatım olmadı ama
Daha önce beraber oynadığınız oyuncular var mı?
tabii birkaçı zaten takım arkadaşım. Diğerleri de zaten piyasası olan iyi futbolcular. Zaten belli de oluyor burada oyunlarından, oyun bilgilerinden, tekniklerinden, oyun zekalarından. Çok güzel bir maçtı. Açıkçası skordan çok
Güzel futbol etkiledi.
evet, güzel futbol vardı. Çok keyif aldım açıkçası. Kendi adıma öyle söyleyeyim.
Attığın golleri armağan etmek istediğin biri var mı Semih? Maçın golüne de imza attın.
Eşime gitsin. Ece Kurt Türkmen'e. Ona armağan ediyorum. Arkadaşlara da başarılar diliyorum. Umarım finallerde tekrar karşılaşırız. Çünkü çok kaliteli bir maç oldu. Skor bence ikinci planda şu an için.
Çok teşekkürler.
Futbol olarak çok iyiydi. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Semih.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Eyvallah.